Rüyada kuğu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Kuğu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada kuğu görmek. Kuğu rüyasında kuğu gören kişinin çok iyi kalpli birisi ile evleneceğini yorumlanır. Kulak ağrısı, önemli bir işinizin çözümleneceğine işarettir. Rüyasında kuğu gören kişinin çok iyi kalpli birisi ile evleneceğini yorumlanır. Durgun suda yüzen kuğu, mutluluğun devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.